Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala'nın kendi kelamı olan, kendi kitabı olan Kur'an'ın Nisa suresinin 136. ayeti kerimesinde Allah Azze ve Celle bizlere şöyle bir emir vermekte kıymetli kardeşlerim. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi vel kitab demekte kıymetli kardeşlerim. Ey iman edenler! Allah'a, Resulüne ve onun indirmiş olduğu, Allah'ın indirmiş olduğu o kitaba, yani o Kur'an'a iman edin demekte kıymetli kardeşlerim. Ayetin muhatabı iman edenler. Yani Allah'a hakkıyla nasıl iman edilmesi gerekiyorsa öyle iman edin. Onun Resulüne nasıl iman edilmesi gerekiyorsa öyle iman edin. Onun kitabına nasıl iman edilmesi gerekiyorsa onun verdiği haberlere, onun indirmiş olduğu emirlere, hükümlere, kanunlara, nizamlara öyle iman edin demekte kıymetli kardeşlerim. Ama insanların önünde, iman ettiğini söyleyenlerin önünde iman etmelerine engel olan bir takım vakaların olduğunu görebilmekteyiz kıymetli kardeşlerim. İman nedir iman? İman dille ikrar, kalple tasdik, amelle de onu ortaya koymaktır kıymetli kardeşlerim. Yani bir insan iman esaslarından herhangi birine iman ettiğini söylüyorsa onu evveliyatlı olarak diliyle söyleyecek, kalbinde zerre kadar şüphe duymadan kalbiyle bunu tasdikleyip onaylayacak, sonra da diliyle söyleyip kalbiyle tasdiklediğini günlük hayatlarında uygulamaya geçecektir kıymetli kardeşlerim. İşte bu üç hasleti aynı anda yerine getiren iman ehli olan birisidir kıymetli kardeşlerim. Ama bugün insanların Allah Azze ve Celle'ye olsun, Resulüne olsun, Allah'ın Resulü olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tarafından bizlere okunan o Kur'an'a olsun, insanların iman etmelerinde önlerinde çeşitli çeşitli engelleri bulunduğunu görebilmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Bakın bu konu ile alakalı Tegabun suresinin 14. ayeti kerimesinde Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere şöyle haber veriyor. Ey iman edenler! Şüphesiz ki eşlerinizden ve de çocuklarınızdan size düşman olanlar var. Onlardan sakının buyurmakta kıymetli kardeşlerim. Bakın bu ayetin tefsirinde İbn Abbas radıyallahu anhu o şöyle demekte. Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman edenler Resulullah ile beraber Medine'ye hicret etmek istediğinde O sahabelerin önlerine kadınları ve de çocukları bir takım bahanelerle Medine'ye hicret etmelerinin önüne engel olmaya çalıştılar. Allah Azze ve Celle de bu ayette, ey iman edenler, eşlerinizden ve de çocuklarınızdan size engel olanlar var. Onlardan sakının buyurmakta. Allah Resulü Mekke'den Medine'ye hicretin emrini verdiğinde bazıları Allah Resulü'nün bu emrini duymalarına rağmen kendilerince bahaneler, mazeretler üreterek yıllardan beri Mekke'deyiz, Medine'yi bilmiyoruz, bütün malımız, evimiz, barkımız buradadır. Biz burayı bırakıp da bilmediğimiz beldede, yaban ellerde ne işimiz var diye eşlerinin, kocalarının önüne engel olmaya kalktılar kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle semadan bu olaya müdahale ederek bu ayeti indirdi. Eşlerinizden ve de çocuklarınızdan iman konusunda, amel konusunda, Resul'e ittiba konusunda size engel olanlar var. Onlardan sakının buyurmakta kıymetli kardeşlerim. Bugün bizler nefsimize sorduğumuz zaman acaba Allah'a itaat etmede, Resulüne uymada, kitabın emir ve de hükümlerini yerine getirmemizde bizim önümüzde engel olanlar nelerdir kıymetli kardeşlerim? İşimiz, gücümüz, dükkanımız, mesaimiz, bahanemiz, yaşımız, evladımız, bir türlü bitmek bilmeyen mazeretlerimiz. Allah Azze ve Celle onlardan uzak durun, onlardan beri durun demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle bu ayetin gölgesinde kıymetli kardeşlerim yine bize Münafıkun suresinin 9. ayeti kerimesinde şöyle buyurmakta. Ey iman edenler! Mallarınız da evlatlarınız da sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Mallarınız ve de evlatlarınız, işiniz, gücünüz, ticaretiniz, müşteriniz, bankadaki hesaplarınız, makamınız, mevkiniz sizi Allah Azze ve Celle'yi anmaktan, ona kulluk etmekten, ibadetleri yerine getirmekten, Allah'ın emrettiği gibi yaşamaktan bunlar sizi alıkoymasın. Bakın ayetin devamında Rabbimiz Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Kim bunu yapacak olursa İşte bunlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Yani kimi dünyalıkları, malları, mülkleri, işleri, güçleri, bahaneleri Allah'a ibadetten, Allah'a kulluktan alıkoyuyorsa, işte onlar kıyamet günü zarara uğrayanların ta kendileridir. Bugün insanlara namaz kılın denildiği zaman 50 dereden bahane getirilmekte. Bugün insanlara ilim öğren, ders sohbetlerine gel denildiği zaman 50 dereden bahane üretilmekte. Allah'a karşı sorumluluğunu yerine getir denildiği zaman çeşitli çeşitli bahanelerle o görevleri yerine getirmemekte kıymetli kardeşlerim. İşte Allah Azze ve Celle ne diyordu? Ey iman edenler! Mallarınız, evlatlarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Her kim bunu yapacak olursa, yani malını ve de evladını, makamını, mevkisini Allah'ın ve de Resulünün, dinin önüne geçirecek olursa, kıyamette bunlar hüsrana uğrayacakların ta kendileridir buyurmakta kıymetli kardeşlerim. Bakın Hasan el-Benna Rahimaullah'tan güzel bizlere sirayet edilen bir kıssa var kıymetli kardeşlerim. O dönemde Hasan el-Benna ve talebeleri evlerde toplanıp Allah'ın dinini öğrenmeye çalışıyorlar. Allah'ın dinini kendi aralarında münazara ediyorlar. Peygamberin hadislerini öğreniyorlar. Bir gün bir kardeşin evine, Hasan el-Benna talebelerinden birisinin evine misafir oluyor. Dersi orada işleyecekler. Allah'ı orada zikredecekler. O esnada evin sahibinin hanımı kapıyı çalıyor ve ev sahibini dışarıya çağırıyor. Hanım ile koca dışarıda bir şey konuştuktan sonra evin sahibi Hasan el-Benna'nın talebesi tekrar içeriye giriyor. Derslerini yapıyorlar, münazaralarını yapıyorlar, hedeflerini belirliyorlar. Tam dağılacakları esnada Hasan el-Benna'nın talebesi, hocası olan Hasan el-Benna'ya diyor ki, ey üstadım, kardeşlerimize söylesen de içeride benim hanımım beni çağırdığında evladımın vefat ettiğini söyledi. Yarın evladımın taziye işleriyle uğraşsalar onlara bunun haberini versen deyince Hasan el-Benna dedi ki, ey evladım, madem evladın öldü bize niye haber vermedin? Niye bu zamana kadar bekledin deyince talebesi kulaklarımızda küpe olacak bir sözü söylüyor. Ey üstadım diyor, benim evladım öldü, benim davam ölmedi diyor.
Ölen benim evladım ama benim davam ölmedi diyor kıymetli kardeşlerim. Bugünün Müslümanları davalarını öldürdüler. Bugünün Müslümanları akidelerini öldürdüler. Bugünün Müslümanları Allah'a olan sorumluluklarını öldürdüler kıymetli kardeşlerim. Bugün Müslümanlar davalarını öldürdüğünden dolayı İsrail Gazze'de Müslümanları öldürüyor. Bugün Müslümanlar davalarını öldürdüğünden dolayı Amerika Irak'ta Müslümanları öldürdü kıymetli kardeşlerim. Bugün Müslümanlar davalarını öldürdüklerinden dolayı Suriye'de Müslümanları öldürdüler. Bugün Müslümanlar davalarını öldürdüklerinden dolayı Doğu Türkistan'da, Keşmir'de, Cezayir'de azılı Allah düşmanları Müslümanları öldürüyorlar kıymetli kardeşlerim. Biz davamızı öldürdük, kafir de bize acımadı, o da geldi Müslümanları öldürdü kıymetli kardeşlerim. Kim Allah'a ve de Resulüne karşı sorumluluğunu yerine getirmezse, bu halde olacak olursa bilsin ki hüsrana uğrayanların ta kendileri. Peki bizi Allah'a karşı sorumluluğumuzu yerine getirmekten alıkoyan şey nedir kıymetli kardeşlerim? Dünyaya olan düşkünlüğümüz, dünyaya olan meylimiz, dünyanın üzerine üşüşmemiz kıymetli kardeşlerim. Bakın bu konu ile alakalı Buhari'de ve de Müslim'de zikredilen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Benim sizin üzerinize korktuğum şey fakirlik değildir. Yani Resulullah ümmeti üzerine fakirlikten korkmuyor. Hadiste devam ediyor aleyhissalatü vesselam. Benim sizin üzerinize korktuğum şey sizden önceki ümmetlerin dünyanın üzerine üşüştüğü gibi sizin de dünyanın üzerine üşüşmeniz. Onların önüne dünyanın serildiği gibi sizin de önünüze serilmesi. Sonunda dünyayı onların helak ettiği gibi dünyanın sizi de helak etmesinden korkuyorum. İşte Resulullah'ın bize olan korkusu bu. İman edenlere korkusu bu. Müslümanlara olan korkusu bu. Fakirlik değil, dünyanın üzerine üşüşmemiz, neticede dünyanın bizleri helak etmesinden korktuğunu söylüyor kıymetli kardeşlerim. Bugün baktığımız zaman kardeşlerim, yine Allah Azze ve Celle Enfal suresinin 20. ayeti kerimesinde bizlere şöyle haber veriyor. Ey iman edenler! Allah'a ve de Resulüne itaat edin. Dinleyip durduğunuz halde ondan da yüz çevirmeyin. Ey iman edenler! Dinlediğiniz halde, okuduğunuz halde, O emirlerden, o hükümlerden yüz çevirmeyin. Okuyorsunuz, duyuyorsunuz, işitiyorsunuz, tanık oluyorsunuz. Allah dedi ki, dinleyip durduğunuz halde o dinlediklerinizden ve de okuduklarınızdan dolayı yüz çevirmeyin dedi kıymetli kardeşlerim. Yine Allah Azze ve Celle Enfal suresinde şöyle buyuruyor. Dinlemedikleri halde dinledik diyenler gibi de olmayın. Yani aslında dinlemiyor, öğüt almıyor, hikmet çıkartmıyor, kendini düzeltmiyor, öğrendikleri ona şekil vermiyor, amele sevk etmiyor. Dinlemedikleri halde dinleyenler gibi olmayın demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle bizlere bu kadar ayetleri ve de hadisleri bildirmesine rağmen Allah Azze ve Celle'nin dinine karşı sorumluluğumuzu, içinde bulunduğumuz bu toplumu göz önünde bulundurduğumuz zaman ne kadar acı bir durum içerisinde olduğumuzu görebilmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Ne acıdır ki içinde bulunduğumuz bu topluma baktığımız zaman kadınıyla erkeğiyle, genciyle ihtiyarıyla her geçen gün bu toplumun ifsad edildiğini, dinden, imandan, peygamberden, Kur'an'dan, örf ananeden uzaklaşıp haramlara, şirklere, batılılara meylederek düştüklerini görebilmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Bu çok büyük olan bir acı. Ama şunu da unutmayalım ki bu büyük olan acıdan bize daha da büyük olan acı, vicdanımızı sızlatan, eyvah diyebileceğimiz diğer bir acı da kıymetli kardeşlerim. O da şudur ki bugün İslam'ı bildiğini söyleyenlerin, İslam'dan haberdar olduğunu söyleyenlerin, din adına bir şeyleri bildiğini iddia edenlerin, yani Kur'an'a ve de sünnete vakıf olanların, onların da bu davaya hakkıyla hizmet etmediklerini görebilmekteyiz kıymetli kardeşlerim. En acı olan boyutumuz bu. Toplumu eleştirdiğimiz gibi Kur'an'ı bilen, sünneti bilen, tevhidi bilen, helal haramı bilenlerin de duyarsız bir şekilde bana ne bana ne dercesine bir tavırla hayat yaşadıklarını görebilmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Adamın umrunda değil davet etmek, adamın umrunda değil birisine ulaşabilmek, adamın umrunda bile değil bulunduğu konumda Allah'ın halifesi olduğunun idrakıyla sözlerine, fiillerine, eylemlerine dikkat etmek adamın umrunda değil. İşte bizi daha çok acıtan, bizi daha çok üzen bu kıymetli kardeşlerim. Yani diğer bir tabirle Müslümanların bildikleriyle amel etmemesi kıymetli kardeşlerim. Onlara sorulduğu zaman konu ne olursa olsun sorumluluğunu neden yerine getirmedin denildiği zaman 50 dereden bahane getirilmekte.
Ya işlerinin yoğunluğu, ya misafirleri, ya akrabaları, ya arkadaşları, ya yetiştirmesi gerekli olan işler. Velahir bitmek bilmeyen mazeretler kıymetli kardeşlerim. Bakın öyle olanlar Allah Azze ve Celle Tevbe suresinin 24. ayeti kerimesinde şöyle bir haber veriyor. De ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara, eğer babalarınız, eğer oğullarınız, eğer kardeşleriniz, eğer eşleriniz, eğer aşiretiniz, ele geçirdiğiniz yani elinizde tuttuğunuz mallarınız, zarara uğramasından korktuğunuz ticaretiniz, hoşunuza giden meskenleriniz, yani evleriniz, makamlarınız, mevkileriniz size Allah ve de Resulüne itaat etmekten, onun yolunda cihad etmekten, onun yolunda mücadele etmekten daha sevimli geliyor ise, o halde Allah'ın sizin üzerinize indireceği hükmü bekleye durun demekte. Ayetin devamında Allah fasıklar topluluğuna da hidayet vermez demekte kıymetli kardeşlerim. İşte kime bu saydığımız maddeler Allah ve de Resulünden daha sevimli, onlara gösterdiği değeri Allah ve de Resulüne göstermiyorsa, Allah'ın onun üzerinde indireceği o hükme bekleyi dursun demekte Allah Azze ve Celle kıymetli kardeşlerim.